Merhaba. Dikili Atatürkçü Düşünce Derneği Şiir Topluluğu bu akşam Dikili Mavi Bayrak'ta çok güzel bir şiir dinletisi yaptı. Ve Nadir Dönmez hocamızın başkanlığında şiir topluluğu, Atatürkçü Düşünce Derneği şiir topluluğu "Ölürse Ten Ölür, Canlar Ölesi Değil" konulu şiir dinletisi yaptılar bu akşam. Çok da güzel bir program oldu. Rahmetli olan şairlerimiz bu akşam ele alındı. Cahit Irgat, Ahmet Muhip Dıranas, Ahmet Başaran, Mehmet Başaran, Ahmet Haşim, Cahit Zarifoğlu, Tahsin Saraç yanı sıra onur şairleri Mehmet Altıok ve Behçet Aysan'dan şiir örnekleri sundular. Şiir kulübündeki arkadaşlar şiir örnekleri sundular ve çok güzel bir dinletiyle şiir sona erdi.
Teşekkür ediyoruz Nadir öğretmenimize, Semra öğretmenimize. Bizi sizinle buluşturduğu için ve böyle güzel şiirleri bize sundukları için çok teşekkür ediyorum şimdiden. Sağ olsunlar. Ellerine, emeklerine sağlık. Değerli Atatürkçü şiirsever dostlar, Atatürkçü Düşünce Derneği şiir topluluğumuzun Nadir Dönmez öğretmenimiz yönetimindeki "Ölürse Ten Ölür, Canlar Ölesi Değil" konulu şiir dinletisine hoş geldiniz.
Cahit Irgat'la başlıyoruz. Birinin bıçak vardı elinde, birinin beyaz bir gül. İkisi de yorgundu, sokak çocukları halinde. Bıçaklısı bıçağını sapladı, çiçeklisi çiçeğini koklattı. Kayboldular meyhaneler içinde. Kaldırımda gül ve bıçak, kardeş kardeş kaldılar. Her yerde aynı hava, aynı koku, aynı dert. Korkuyorum. Sen de kaçma bu şehirden. Yalnız bırakma beni. Gökler bile değişiyor lahzada. Ardından geliyor bak. Güneşiyle, bulutuyla gökyüzü. Bütün şehir, bütün deniz, yeryüzü. Sen de kaçma bu şehirden. Yalnız bırakma beni. Ben fakir bir sahilin kahır yüklü çocuğu. Cahit Irgat'ı tiyatrodan ve sinemadan hatırlayanlar umarım çoktur.
Çalmasın kapımı kimseciklerin. Boş bulut yıldız yalnızlığında. Çok uzun gözlerin içindeyim. Çalmasın kapımı kimseciklerin.
Çok uzun gözlerin içindeyim. Sonsuzluğu içiyorum bebeklerinden. Kör kütük, zehir zıkkım. Çalmayın kapalı kapım. Küflü bir akşamüstü, terli, uludum arınmamış camlarda. Ne telefon, ne kapı zili, çalmasın evde yokum. Çok uzun gözlerin içindeyim. Çalmasın kapımı kimseciklerim.
Malum paradan yana çektiğimiz, dert mi ararsın sen bizde? Dertten yana salkım saçak yüklüyüz. Gülümse talihimiz, göster çocuk yüzünü. Hasretiz neşeye, güler yüze sevince. Neyimiz eksik bu gökyüzü altında? Soyunmuş dökülmüş bizi bekliyor bütün nimetleriyle yaşamak. Sevda mı istiyorsun? Komşu kıza sevdalan. Yolculuk mu? İşte vapur, işte tren. Meyveler dallarında geçen mevsimden güzel. Ellerini uzatmanı bekliyor.
Yıkık tapınaklara döner kimi kez içim. Eski, sağır bir sızıyla balkıyan inceden. Işıdı mı ala bir tan, ben ozanım. Kaç seviden kurşun yesem, göveririm kendi külümden yeniden. Sofrada ekmek ve su, göğüste o gül duygu. Yığınların mutluluğu kavgasında hep yerim. Tanrılar karşısında, doğa doğrultusunda. Ben ozanım. Devrim ateşlerini sonsuz yakacak odun, toprakta kemiklerim. Al bahar, yeşil yaprak. Titrerim ak yerlerde dorukta, kavak kavak. Ben ozanım. Açlığın kan çizgisinde ve taş dilsizliğinde değişip olurum hemen suskunluğun o sarı öfkesinde, kınında bekleyen soğuk bir bıçak.
Kısa çöpün uzun çöple kavgası süregelmiş çağlar boyu. Ama şimdi son evrede, dönemeçte, yargıda ben ozanım. Sizin yalnız kolunuz, bacağınız. Oysa benim hep yüreğim sargıda.
Hava keskin bir kömür kokusuyla dolar, kapanırdı daha gün batmadan kapılar. Bu Afyon ruhu gibi baygın mahalleden, hayalimde tek çizgi bir sen kalmışsın sen. Hülyasındaki geniş aydınlığa gülen gözlerin, dişlerin ve akpak gerdanınla ne güzel komşumuzdun sen Fahriye abla. Eviniz kutu gibi küçücük bir evdi. Sarmaşıklarla balkonu örtülü bir evdi. Güneşin batmasına yakın saatlerde yıkanırdı gölgesi kuytu bir derede. Yaz, kış, yeşil bir saksı ıtır pencerede, bahçede akasyalar açardı baharla. Ne şirin komşumuzdun sen Fahriye abla. Önce upuzun, sonra kesik saçların vardı. Tenin buğdaysı, boyun bir başak kadardı. İçini gıcıklardı bütün erkeklerin, altın bileziklerle dolu bileklerin. Açılırdı rüzgarda kısa eteklerin, açık saçık şarkılar söylerdin en fazla. Ne çapkın komşumuzdun sen Fahriye abla.
Serenat. Yeşil pencerenden bir gül at bana. Işıklarla dolsun kalbimin içi. Geldim işte mevsim gibi kapına. Gözlerimde bulut, saçlarımda çiğ. Açılan bir gülsün sen yaprak yaprak. Ben aşkınla bahar getirdim sana. Tozlu yollarından geçtiğim uzak iklimden şarkılar getirdim sana. Şeffaf damlalarla titreyen ağır koncanın altında bükülmüş her sak. Senin için dallardan süzülen ıtır. Senin için karanfil, yasemin, zambak. Teşekkür ederim.
Aşka dair öyle sofralar gördüm ki İnsan kasları vardı tabaklarda. O eğik gövdeler önünde yalnızlık her şeyi birbirinden uzağa çarpıyordu. Bir kadın, bir erkek gizlice soluyordu. Bir erkek av arkadaşından av durgunluğu gibi gösterip saklayarak, kamışlıktaki sazların arasından ılık ve yapışkan fısıltıları ayırarak, alarak, urgan gibi bedenini doluyordu. Her şeye benzeyebilirken o, hiçbir şeye benzemezken ona. O ünlü borazan başlarsa saçlarımızın diplerinden üfürmeye, yırtıcı bir hayvan kimliği yapışır yakamıza. Teşekkür ederim.
Merdivenlerden. Eteklerinde güneş rengi bir yığın yaprak. Ve bir zaman bakacaksın semaya ağlayarak. Sular sarardı. Yüzün perde perde solmakta. Kızıl havaları seyret ki akşam olmakta. Eğilmiş arza kanar, kanar muttasıl güller. Durur alev gibi dallarda kanlı bülbüller. Sular mı yandı? Neden tunca benziyor mermer? Bu bir lisanı hafidir ki ruha dolmakta. Kızıl havaları seyret ki akşam olmakta.
Çemberimde gül oya, gülmedim doya doya. Çemberimde gül oya, gülmedim doya doya. Dertlere karıyorum günleri saya saya. Al beni kıyamam seni. Dertlere karıyorum günleri saya saya. Al beni kıyamam seni. Pembe gül idim soldu, ak güle ibret oldu. Pembe gül idim soldu, ak güle ibret oldu. Karşı karşı dururken yüzüne hasret kaldım. Al beni kıyamam seni.
Karşı karşı dururken yüzüne hasret kaldım. Al beni, kıyamam seni.